Birinci bölümün son bölümündeyiz. Artık son testimiz. sekiz tane sorumuz var şampiyon testimizde. Detaylarına birlikte bir bakalım şimdi neler içeriyor. İlk soruda aşağıda verilen bileşiklerinden hangisine katlı olan bir bölü iki olabilir denilmiş. Tabi burada bileşik adlandırma var. Bileşik adlandırmayı dokuzuncu sınıfta görmüştün. Bunlara bir bakalım. A şıkkında kükürt dioksitle kükürt trioksit denilmiş. Şimdi burada kükürtler eşitken oksijen arasındaki oran iki bölü üç olmalıdır. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. İkincisine bakalım. Diazot pentaoksit. Diazot pentaoksit. Diğeri ise azot dioksit denilmiş. Ee, şimdi burada azotları eşitlersek şurayı iki, şurayı da dört yapabiliriz. iki ile çarparsak o zaman burada beş bölü dört gibi oran buluyorum. Bu da olmuyor. Üçüncüsüne bakalım. Demir üç oksit denilmiş. Demir şöyle, üç oksitin formülü şöyle. Demir iki oksit ise şöyle. O zaman bak burada demire şimdi eşlemek istersek burayı iki, burayı da iki ile çarpacağız. O zaman oksijenler arasındaki oran üç bölü iki olarak çıkıyor. Bu da olmadı. Ee, devam edelim. Diazot trioksit. Diazot trioksit. Azot monoksit. Şimdi azotu iki yaparsak oksijeni de iki yapacağız. Burada da üç bölü iki oranı geliyor. Bu da olmadı. Hadi son bir atımımız kaldı. Bakalım onda çıkacak mı? Civa iki oksit denilmiş. Civa iki oksit şu şekilde. E, civa bir oksit ise H G iki O olur. Çünkü oksijen eksi iki değerini alacak. Civa artı bir bu şekilde olacak. Şimdi buradan e, bakalım. Civayı eşitlersek şuraya iki, şuraya da dört dersek civalar eşitlendi. E, dört bölü, pardon şurayı yanlış yaptık. Bir saniye. Bir dakika dur. Şöyle. Bir daha yapalım. Civa iki oksit. Şimdi civa artı iki değerini alırsa oksijen eksi iki değerini alacak. Evet, H G O olur. Civa bir oksit olursa civa artı bir oksijen eksi iki değerini alırsa şöyle olur formül. Ha, şimdi oldu. Şimdi burada e, civayı eşleme, oksijenler eşit zaten. Oksijenler eşitken burada civa bir, burada civa iki, oran bir bölü iki olarak bulunabilir. Doğru cevap buradan E seçeneği olur. İkinci soruya geldiğimde X Y bileşiği oluşurken harcanan X ve Y kütlelerinin grafikleri verilmiş. yetmiş yedi gram X Y bileşiği elde etmek için X ve Y'den kaçar gram almamız gerekir? Şimdi X'ten ne kadar harcanmış? on altı gram X harcanmış. Y'den ne kadar harcanmış? on altıdan başladık. dörde kadar geldik. Aradaki fark ne kadar? on altıdan dört çıkarsa on iki gram. Peki o zaman oranı bulalım bir. dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. Yani toplamda yedi gramlık bileşik elde edebiliyorum dörde üç oranda aldığımda. Benden yetmiş yedi gramlık bileşik istiyor. on bir katını alıyorsam o zaman buranın da on bir katını alacağım. Buranın da on bir katını alacağım. Yani kırk dört gramı otuz üç gram almam gerekir. Sırasıyla doğru cevap D seçeneği olur.
X iki Y bileşiğindeki sabit oran verilmiş. X iki Z bileşiğindeki sabit oran verilmiş. Şimdi iki tane X ile bir tane Y'nin tepkimesinden oran bir bölü sekiz çıkıyor. Dolayısıyla şu ikiyi de aşağı taşırsak X'in Y'ye atom kütlesi oranı bir bölü on altı olarak bulunuyor. Bunu çerçeveye alıyorum. İkinci durumda iki tane X ile bir tane Z'nin tepkimesinden bir bölü on altı oluyormuş. Dolayısıyla X'in Z'ye oranında ikiyi buraya taşırsak bir bölü otuz iki olarak bulunur. Bana diyor ki elementleri arasındaki sabit oran Z'nin Y'ye oranı iki olan bileşiğin formülü ne olur? Hemen onu da yapalım. Şimdi ben Z, A, Y, B gibi bileşik düşünürsem A çarpı Z'nin atom kütlesi, B çarpı Y'nin atom kütlesi dersem bunun da oranının iki bölü bir olmasını istiyoruz. O zaman şunları da şuradan getireceğiz. Şimdi aynı miktardaki X ile birleşen Y'nin atom kütlesi on altı iken Z'ninki otuz iki oldu. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. A çarpı Z'nin atom kütlesi otuz iki, B çarpı Y'nin atom kütlesi on altı, iki bölü bir oranı. Şöyle sadeleştirsem iki bölü bir kalır. İkiler de gider. Dolayısıyla A ile B birbirine eşit çıkar. Yani bir olur. Dolayısıyla formülümüzde Z, Y olmalıdır. Doğru cevap A seçeneği gelir. Dördüncü soruya geldiğimde X, X, Y üç bileşiğindeki X'in kütlesinin, e, bileşik kütlesinin oranı verilmiş. Şimdi şuraya dikkat et. E, dört gram X kullandım da yirmi gramdan dördü çıkardığımda on altı gram Y var. dört gram da X var. Dolayısıyla dört bölü on altıdan kütlece birleşme oranını ben bir bölü dört olarak hesaplayabilirim buradan. Buradan devam edersek şimdi dört gram X artarken burada dört gram X mi artmış? Evet, bak sekiz grama kadar koymuşuz. dört gramını kullandım. Ne kadarlık bir fark var? dört gram. dört gram X artarken yirmi gram da bileşik oluşmuştur. Birinci öncülü direkt grafikten anlayabiliyorum. Bileşiğin kütlece yüzde sekseni Y'dir. Şimdi beş gramlık bileşik var değil mi? bir gram X var, dört gram da Y var. beş gram bileşiğin dört gram Y ise yüzde kaçı Y'dir dersek yirmi katı, yirmi katını alırsam yüzde sekseni buradan Y olarak bulunuyor. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. Tepkime sonunda kapta toplam yirmi dört gram madde vardır. Şimdi yirmi gram bileşiğim var. E dört gram da X elementi arttı. Demek ki toplam kütlem yirmi dört gramdır. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Beşinci soruya gelirsek iki nokta dört gram magnezyum metal yakıldığında külün kütlesi dört gram olarak ölçülüyor. Demek ki iki nokta dört grama e, oksijen elementi gelmiş değil mi? dört gramlık bir madde varsa demek ki şurası da bir nokta altı gram olarak ölçülüyor. O zaman e, iki nokta dördü bir nokta altı ile sadeleştirecek olursak yirmi dördü sekize böldüm üç, on altıyı sekize böldüm iki olarak bulunur. üç bölü iki oranı var. Oluşan külün bir bileşik olduğunu burada kullanabiliriz. Çünkü bir E, yapıya bir şeyler katılmış değil mi? Magnezyum metali yanmış. E, bir işte yapıya bir oksijen elementi katılmış ve bir kütle artışı var. O zaman burada bir bileşikten bahsetmek mümkün. Magnezyum metalin havadaki oksijenle tepkime verdiğini burada düşünebiliriz. Çünkü yakılma fikri ne ile ilgilidir? Oksijenle ilgilidir. Magnezyumla oksijen arasındaki kütle oranını e, burada belirleyebiliriz. Hangilerini ifade etmek için bunu kullanabiliriz? Hepsini burada kullanabiliyorum. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneği oluyor. Altıncı soruya geldiğinde magnezyum ile oksijenin birleşme oranları verilmiş. En küçük orana bakarsak on iki gram magnezyuma karşılık sekiz gram e, oksijen var. E, dörde böldüm üç, dörde böldüm iki. üç bölü iki oranını görüyorum. Yani magnezyumla oksijene kütlece birleşme oranı üç bölü iki. Bileşikte kütlece yüzde kırk magnezyumun vardır. Şimdi toplam kütlemiz beş gram oluyor üçe iki alırsak. beşte üç magnezyum varsa yüzde kaç vardır dersem yirmi katı, yirmi katını alırsam yüzde altmışlık bir magnezyum kütlesi vardır. yüzde kırklık değil. kırk sekiz gram magnezyum tamamı tepkimeye sokmak için otuz iki gram oksijen gerekir. Şimdi üçe iki vardı. E burayı ben kırk sekiz gram almam için on altı katını alıyorum. O zaman buranın da on altı katını almam lazım. Dolayısıyla otuz iki gram oksijene ihtiyacım var. Üçüncü öncül doğru olur. Doğru cevap buradan D seçeneği gelir. yediye bakarsak kalsiyum karbonat ısıtıldığında ayrışıyor. Tepkime sonunda beş nokta altı gram kalsiyum oksit kütlesi ve öz kütlesi iki gram bölü litre olan iki nokta iki litrelik karbondioksit gazı elde edildiğine göre. Şimdi iki nokta iki litresi, şimdi bak burada bir litresi, bir litresi iki gramsa iki nokta iki litresi kaç gram gelir dersek iki nokta iki ile dördü çarptığımda dört nokta dört gram karbondioksit gazı oluşmuş. Yani şurası dört virgül dört gram. İyi de beş nokta altı gramda e, kalsiyum oksit var. beş nokta altı ile dört nokta dördü de topladığımda burada tam olarak on gramlık bir bileşik görürüz. Dolayısıyla başlangıçta ısıtılan maddemiz toplamda on gramlık kalsiyum karbonat katısıdır diyebiliriz. Son sorumuza bakalım. Demirle kükürt elementlerinden demir iki sülfürün elde edilmesine dair grafik e, bir deneyler yapılmış. üç tane deney yapılmış. Burada bir artan madde yok. Birinci deneyde gördüğün gibi on dörde sekiz, yirmi iki gram. İkinciye bakarsak iki katı, iki katını almışız. Bunun da iki katı olmuş. kırk dört gram. Üçüncüye bakarsak bunun beş katı, bunun beş katı, bunun da beş katını almışım. Dolayısıyla oran sürekli değişse de e, kütlece birleşme oranı bakarsak hep böyle yedi bölü dört oranında kalıyor. E, bu deneyin sonuçlarına bakarak hangilerini çizemez denilmiş. Şimdi magnezyumun e, kütlesi artsa bile magnezyumun demir, kükürde olan oranı değişmeyecektir. Bu grafiği çizebilir çok rahat. Çünkü buradan görüyorum yedi bölü dört. Burada da dörde böldüğümde dörde böldüğümde yedi bölü dört. Burada da ona böldüğümde yedi bölü dört, yedi bölü dört oranını buluyorum.
ikiye bakarsak kükürt elementinin dört gramından yirmi gramına kadar ki olan artışlarından yedide yirmi bir, bak üç kata çıkmış, üç kata çıkmış. Burası beş kata çıktı, burası da beş katına çıkacak. Bu grafiği de elde edebilir. Çünkü oran aynı. yedi bölü dört oranını koruyacak şekilde bir doğru orantı grafiği çizilebilir. üçe bakarsam kükürde karşılık demir sülfür e, kütlesi sabit kalmaz. Bu olmaz. Çünkü kükürdün kütlesi arttıkça demir iki sülfürün de kütlesi artacaktır. Yani kütlede bir artış görüyorum. yirmi ikiden yüz ona doğru bir artış var. Bu ifade hatalı. E, oran sabit kalırken demir iki sülfürün kütlesi artabilir mi? Evet. Yani bileşiğin kütlesi artsa bile e, bileşikteki kütlece birleşme oranı sabit kalacaktır. Bu grafik de doğrudur. E, bu grafik de çizilebilir. E, burada çizilemeyecek olan grafik yalnız üçtür. Doğru cevap buradan B seçeneği e, olacaktır diyoruz. Şampiyon testimizi de bitirdik. Bölümümüzün sonuna geldik. Umarım e, temel yasalar anlaşılmıştır. Tabi burada biraz en çok bizi uğraştıran katlı oranlar oldu. Dediğim gibi daha önce de diğer yasaları da içinde barındırdığı için biraz daha komplike sorular geliyor ama neredeyse karşına çıkabilecek tüm soru çeşitlerini burada hem seri sorularda hem pekiştirme sorularında işlemiş olduk. E, dilerim faydalı olmuştur. Anlaşılmayan yer kalmamıştır. Anlaşılmayan yerler varsa yine yorum kısmına yaz lütfen. E, saygı çerçevesi içerisinde onu söyleyeyim yalnız. E, ben elimden geldiğince net bir şekilde sana açıklamaya çalışacağım. Onları da takip ediyor olacağım. E, beğendiysen de bizim videolarımızı başka insanlara da önerirsen e, başka insanların da başka öğrencilerin de faydalanmış olmasını sağlarız. E, şimdi mol kavramına geçiyor olacağız. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölüm daha böyle kimyanın temel e, konularından biri olan, e, hesaplamaların da temeli olan mol kavramı. E, o kısımda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.